Herkese merhaba. Yeni bir arabayla karşınızdayım. Bu kısa bir video olacak. Çok fazla vaktim olmadığı için çekmek istedim, e, denk gelmişken. Bu zaten benim arabam ama, e, birazdan satışını vereceğim. Alıcısı gelecek. O yüzden çok vaktim yok. Çekmeyi çok istemiştim bu arabayı ama çekemedim. Fırsat bulamadım ve çekemeden de satılacağı zaman gelmiş oldu. O yüzden böyle, e, giderken hem şarjını birazdan fullleyeceğim hem önden bir az da olsa kısa da olsa bir videosunu çekeyim, sizinle paylaşayım istedim. Bu iki bin on dört model Renault Zoe elektrikli bir araba. yüzde yüz elektrikli, herhangi bir yakıt koyulmuyor. Çünkü bu çok fazla karşılaşıyorum, hiç mi yakıt almıyor diye bu detayı vermek istedim. Bazı kimseler çok hakim olmuyor çünkü bu elektrikli arabaların tamamına hibrit zannediyorlar. Bu araba yirmi kilowattlık, yirmi iki kilowattlık pil olan iki bin on dört yılında çıkmış bir araba. Aslında ilk elektriklilerden, elektriklilerin ilk böyle yaygınlaşmaya başlamadan önceki çıkan versiyonlar iki bin on üç model Tesla'lar vardı, iki bin on dört model Zoe'ler vardı. O dönemde Twizy'ler vardı yine Renault'un motosiklete benzeyen arabaları. Bu da yirmi iki kilowatt bataryalı olan ilk versiyonu. Bundan sonra iki bin on yedide, e, bunun Z kırkı yani kırk kilowatt bataryalı olanı çıktı. En son artık iki bin yirmiden sonra, iki bin yirmi birden sonra artık yeni versiyonunda elli kilowatt bataryayla geliyor. Yaklaşık üç yüz doksan beş kilometre W L T P verilerine göre menzil sunuyorlar ama üç yüz elli diye görebiliriz. Bunların iki bin on yedileri de yaklaşık zaten o üç yüz iki yüz elli kilometre, üç yüz kilometre arasında gidiyor. Onlar da dört yüz kilometre diye çıktı ama o değerleri yakalamıyor. Bu da iki yüz on kilometre olarak değerlerinde veriliyor katalogda ama yüz yirmi kilometre falan gidebiliyorsunuz en fazla. yüz yirmi yüz otuz kilometre civarında gidebiliyorsunuz. Şehir içi arabası tam. Şehir içinde gerçekten çok etkili, çok güzel. Ee, hem konforlu, sessiz seyahat ediyorsunuz hem yakıttan tasarruf ediyorsunuz ki e, ilk aldığımda yakıt fiyatlarında çok böyle bariz öne çıkan bir tarafı yoktu. Yakıt fiyatlarında çok da karlı halde değildi. Özellikle istasyonlardan şarj ettiğimizde ama şu an işte ben bu videoyu Ağustos'un başlarına çekiyorum. Artık otuz altı liraya geçmiş yakıt fiyatları, litre fiyatları hem benzinde hem dizelde. Şu an inanılmaz. İstasyondan şarj ettiğim haliyle bile üçte biri yakıyor. Evden şarj edersem zaten bildiğim kadar onda biri falan yakıt oluyor. Yani otuz üç otuz dört kuruşa kilometresi gezebiliyorsunuz evden şarj ettiğinizde. Ki bazı ücretsiz istasyonlar var. Ücretsiz şarj edebileceğiniz yerler var. Ee, böyle bir araba kullandığınızda bunları artık, e, öğreniyorsunuz, keşfediyorsunuz. O zamanlarda daha da bedavaya geliyor. Yani benim kilometrem genel ortalamada aylardır kullanımımı hesaplarsak muhtemelen böyle on kuruşa falan düşmüştür. Yani ücretsiz şarj ettiğim yerler de dahil. Ee, bazen iş yerinde şarj ettiğim oldu, bazen evde şarj ettiğim oldu, otoparkta şarj ettiğim oldu. Ee, bu sayede. Şimdi ufak bir detaylarına girelim. Önden böyle bir bilgi verdim. Şurası normalde mavi folyo oluyor, soyulmuş gördüğünüz gibi. Şu alttaki mavi çizgilere benzemesi lazım. Şöyle bir yuvarlak hatları olan bir araba. Her tarafı böyle yüz yuvarlak. Çok keskin hatları yok. Bu hoş görünüyor, güzel görünüyor. Şöyle mavi elektriği simgeleyen detaylar var. Mercekli halojen farları var arabanın. Aydınlatması çok iyi. Gerçekten, e, hiç sorun yaşamadım kullandığım süre boyunca. Gayet güzel aydınlatıyor. Çizgileri çok belli oluyor. Kimsenin de gözünü almıyor. Kimseyi de rahatsız etmiyor. Bu da güzel bir şey.
Ben arabayı İzmir'den aldım, Urla'dan ve İstanbul'a getirdim aldığım gibi. İlk defa elektrikli araba deneyimliyorum. E, düşünün yaşadığım şeyi. Aldım ve yola çıktım İstanbul, İstanbul'a doğru İzmir'den. E, oksijen tesislerini kullanarak neredeyse her oksijen tesisine girerek İstanbul'a kadar geldim. E, çok sık şarj ettim. Uzun sürdü biraz ama aynı anda keyifliydi. E, ben keyif al- alarak kullandım bu süre boyunca. Değiştirmek zorundayım çünkü pek sığamadık. Bir de e, artık bir çocuklu bir aile babası olarak e, sadece kendim hareket edemiyorum. Küçük bir bebeğimiz de var ve e, böyle istasyonlarda beklemek bana göre sorun değil ama ona göre biraz sorun olabiliyor, sıkılıyor. Uzun yollara pek gidemiyorum. Bursa, Bursa'ya gittiğimizde bile bazen sorun yaşadığımız oldu. Ben kendi adıma Bursa'ya, Tekirdağ her yere gittiğimde sorun yaşamadım. Gayet keyifli gittim. Şarj etmek bana külfet olarak gelmedi. O yüzden de ona göre hareket ederek değiştirme kararı aldım. İnşallah e, şu an gücüm yetmediği için yine elektrikli alamayacağım bunun yerine ama gücüm yettiği takdirde elektrikli araba dışında araba kullanmak istemiyorum ben de artık bundan sonra. E, bunu deneyimledikten sonra anlıyorsunuz. Gerçekten motor sesi olmadan, çevreyi kirletmeden, yakıt fiyatı olarak ucuza gelerek bu kadar konforlu seyahat etmek çok güzel bir şey. Bunu gerçekten e, kullandığınızda anlıyorsunuz. Evet, ön tarafından şöyle bahsedeyim. Burada gündüz ledlerimiz var. E, sinyallerimiz bu en sağ ve en solda, en dış kısımlarda. Önde camımız mor görünüyor. Biraz ultraviyole korumalı cam. Renault'ların bazılarında, Peugeot'ların bazılarında yine böyle camlar kullanılıyor. Belki görmüşsünüz, dikkatinizi çekmiştir daha önce. Bu araba Zen paket diye geçiyor. Zen paket olduğu için e, jantları diğer arabadan farklı. Çelik jantlar geliyor on yedi inç büyüklüğünde. Böyle özel bir jantı var. Ben bayağı beğeniyorum. Rengi de buz grisi diye geçiyor. E, böyle pastel rengine benzeyen bir rengi var. Şu ayna kapaklarının oraları piyano bilek. Yan ön camlarda e, bir herhangi bir şey yok ama arka camlar karartmalı. E, çok yoğun değil ama az, az da olsa karartmalı. Yan sinyallerimiz aynanın üzerinde. Tekerlek boyutumuz iki yüz beş tabanlı, iki yüz beş kırk beş on yedi özel ölçülü bir lastik. O yüzden biraz masraflı olabiliyor lastik. Masrafınız olabiliyor değiştireceğiniz zamanlarda. Anahtarsız giriş çalıştırma var arabada. Şu düğmeye bastığınızda e, açıyor kapıları, içine giriyorsunuz ve düğmeye bastığınızda çalıştırıyor. Hiç cebinizden anahtarı veya çantanızdan anahtarı çıkartmanıza gerek yok. E, kilitlerken de yine hiçbir şey basmanıza gerek yok. Diğer arabalarda mesela bu kapı koluna yine dokunmanız gerekiyor. Bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt uzaklaşabiliyorsunuz. Direkt uzaklaştığınızda kilitliyor arabayı. E, yine elinizi cebinize atmanıza gerek yok. Eliniz doluyken, kucağınızda çocuk varken çok gerçekten güzel bir şey. Otomatik var, otomatik silecek var. Burada küçük sensörü var, görünüyor ama karartma dikiz aynası yok. Onun detaylarını yine içeride de bahsederim. Arka kapılar şu şekilde. Arka kapıların açma yerleri biraz değişik. Şu şekilde açılıyor gördüğünüz gibi. Yine şöyle arkaya doğru gidelim. Arka stoplarımız böyle şeffaf yapıda. Şöyle bir led lamba yanıyor içinde. Normal fren ve sinyal lamba da içinde böyle halojen şekilde yer alıyor. Aslında elektrikli bir arabaya binince biraz daha böyle e, diğerleri de led olsun, daha böyle cafcaflı görünsün isteniyor. Çünkü elektrikli araba genelde teknolojiyi aslında gösteriyor. Teknolojiyi temsil ediyor. Teknolojik alemi temsil ediyor. E, telefonlar gibi teknolojinin geldiği noktadaki her şey kullanılıyor neredeyse ama bu tabii iki bin on dört yılında üretilmiş bir araba olduğu için o dönemde bu L E D'ler falan da çok yaygın değildi. Yani bu bile halojen olan bir sürü araba var. Bundan sonraki yıllarda iki bin on beş iki bin on altıda bile en azından küçük de olsa bir L E D kullanmışlar. Öyle diyebiliriz. Arkada park sensörleri var. Arka geri görüş kamerası var. Burada zero emisyon yazımız, yani elektrik olduğunu gösteren yazımız var. Burada Zoe yazımızın da böyle yavaş yavaş soyulmuş birçok yeri gördüğünüz gibi. Yine ufak ufak mavi folyolar kalmış ama ben servis bakımına soktum ama onları yaptırmadım. İsterseniz yapalım dediler. Ücret karşılığında tabii. İyi niyet garantisinde yapsaydı belki değerlendirebilirdim. Evet, arka yaşam alanını göstereyim şimdi size. Yine böyle hızlıca geçelim. Şöyle kapı açma hissiyatı, kapı kapama hissiyatı güzel. Yani birçok arabadan güzel. Yani çok tok bir ses değil ama sağlam duruyor. Arabanın her tarafı zaten sert plastik. Burada da sert plastik ama buraları beyaz ve böyle gri detaylarla güzel olmuş. Arabada piller zeminde olduğu için zemin biraz yüksek. Arabada biraz yüksekte oturuyorsunuz. Zaten ön koltuğun o yüzden yükseklik alçaklık ayarı yok. O açıdan sabit. İleri geri hareket edebiliyor sadece. Ama arabada tavan da bir, bayağı bir yüksek normal arabadan. Şöyle göstereyim. E, dolayısıyla içinde bayağı böyle ferah oturuyorsunuz. Bir suda oturuyormuşsunuz gibi bir hissiyatı oluyor. Koltuklarımız da yine böyle açık renk, güzel. İzofix bağlantılarımız ön iki koltukta var. Sağ ön koltukta da var. Alttan hoparlörümüz var. İkisi, arkadaki ikisi burada kapı üstünde buradalar. Şöyle içine geçelim. Gördüğünüz gibi şu an içine geçtik. Şu an oturduğum pozisyon gereği böyle göz hizamdan böyle görünüyor. Bu koltuk biraz büyük olduğu için bu şekilde oturduğumda görüş açımı kapatıyor ama şöyle baktığımda gayet güzel görünüyor ve farkındaysanız gerçekten ön tarafa göre bayağı yüksekte oturuyorsunuz. Bu güzel bir şey. Tavanda şöyle elektriğin simgeleyen detaylar var. Ufak ufak. Sanki böyle elektrik hatlarını çizmişler. Sol şoför koltuğunun arkasında bir cep yok. Sadece bu tarafta böyle küçük bir cep var. Ufak tefek eşyanızı koyabilirsiniz. Kapı ceplerimiz var. Sağda ve solda, arkada. Önde de var aynı şekilde. Tutamaklarımız bu dört tane. Ayarlı emniyet mandallarımız, kemer mandallarımız var burada. Ayarlanabiliyor yukarı aşağı isterseniz. Gördüğünüz gibi. Airbaglerimiz var koltuk yanlarında ve önde iki tane. Toplam dört tane. Airbag sayısı birazcık az bu arabada. Şu an çok sıcak oldu. Aslında arabanın e, uzaktan klima çalıştırma tuşu da var. Fakat anahtarı, heh, anahtarı da şu an buldum. Şöyle bir anahtarımız var. Standart anahtar gibi, Clio anahtarları gibi. Sadece bunda ekstradan e, şarj soketini açan ve klimayı çalıştıran tuşları var. Şuna basılı tutarsanız gördüğünüz gibi dörtlülerini bir yaktı, uzun bir şekilde sinyal verdi. Bu size aslında anahtarın komutunu aldım işareti. Ve gördüğünüz gibi klimanın ışıkları yandı. Üfleme sesi gelmeye başlamıştır belki. Şu an klima çalıştı. Şu an araba çalışmıyor.
Uzaktan dışarıdan yapabildiğim bir şeydi bu benim. İçinde de yapabiliyorsunuz. Klimayı uzaktan kumandaya çalıştırabiliyorsunuz. Böylece güneş altında arabanız yatıyor ve birazdan bineceksiniz. Önden mesela basarsanız arabanın içine geldiğinizde arabanın içi soğumuş oluyor. Kışın da aynı şekilde ısıtmada bıraktığınız için klimayı en son bıraktığınız ayar çalışır her zaman. Bastığınızda ısıtma çalışmış oluyor. Ve şu an gerçekten bir anda serinledim. Çok hızlı bir şekilde serinletti, soğuttu arabanın içini. Şu an aslında ön iklimlendirme çalışmış oldu. Böylece arabayı benim için hazırlıyor gelmeden. Bu işin normal arabada günümüzde tek tük hani bulabildiğimiz bir şey. O da genelde arabayı çalıştırarak devreye alınan bir şey. Elektrikli arabalarda böyle bir avantajınız var. Hadi şimdi öne geçelim. Evet, şu an yüzde yetmiş bir şarjımız var görünüyor. yüz seksen yedi kilometrede yol giderim bu şekilde diyor. Klima biraz ses yapıyor ama kısacaktır. İçerisi soğumaya başladı, azaltacaktır. İnşallah sizi rahatsız etmiyordur. Şöyle önlerde dört cam otomatik bu arabada. dört cam kumandası burada var. Yine arkada da her kapının üzerinde o camı kontrol eden tuş var. Ayna ayarlarını buradan yapabiliyorsunuz. Menfezlerimiz var dört tane toplam. Orta iki tane ve sağda iki tane, sağda solda iki tane olmak üzere. Kilit açma kapama tuşu, dörtlü flaşör tuşlarımız var. Klima, dijital klima kumandamız burada otomatik olarak belirlenebiliyor. Buradan otomatik ayarı var. Burada TomTom navigasyon var bu arabada. Şöyle, hatta ben şöyle yapayım. Start'a basayım. Araba çalışsın. Şu arabaya güzelce can verelim. Çalıştı. Hem de en azından kısmış oldu kendi şeyinde. Evet. Eko'ya da alalım da klimayı. Eko'ya aldığınızda bu arabada menzil birazcık, yani çok fazla fark etmiyor, birazcık uzuyor. Bunu da gaz tepkilerini biraz öldürüyor. Ee, ve klimayı biraz kısıyor. Klimanın performansı biraz kısıyor. Ama çok sıcak havada bu sefer klima serinletmiyor ve o şekilde rahatsız ediyor. Öyle bir de dezavantajı var. Yani uzun yol gitmeyeceğiniz yerde ekonomik modda kullanmak çok da iyi olmuyor. Bir de elektrikli arabanın o ivmelenmesini hissetmek istiyorsunuz. O da ekonomik modda biraz törpüleniyor. Yani ben işe gidip gelirken, markete gidip gelirken, yani menzile ihtiyacım olmadığı zamanlarda ekonomik modu pek kullanmıyorum. O önde böyle bir R-Link ekranımız var. R-Link, e, burada birçok şey var. TomTom navigasyonumuz var. O şuradaki kart aracılığıyla e, alıyor. Şurada bir U S B girişimiz var. Kart okuyucu burası ama takmaya gerek kalmıyor dediğim gibi. Önde şöyle bir küçük gözümüz var. Burada on iki volt çakmaklığımız var. Şurada Eco Mod var. Eco modu açıp kapatabildiğimiz bir tuş var. Hız sınırlandırıcı ve hız sabitleyici tuşlarımız burada. Ee, yine ortada küçük böyle bir göz var. Bir büyük bir küçük bardaklık var. Arkada yine böyle bir bardaklık gibi bir şey var. Mekanik el frenimiz burada yer alıyor. Sol tarafımızda şarj kapağını açabildiğimiz bir tuş var. E, far yükseklik alçaklık ayarımız, iç ışıkların şiddetini ayarlayabildiğimiz tuşumuz burada yer alıyor. Gördüğünüz gibi, ama ışıklar açıkken tabii etkiliyor. Bu da motor sesini kapattığımız bir tuş. Şu an açıktı mesela, kapattım, kırmızı yandı üzerinde. Bu dış hoparlörün devreye alınmasını sağlıyor. Yani araba sessiz bir araba olduğu için, motor sesi olmadığı için yaklaştığınızı anlamıyor.
insanlar. Yayaların yoğun olduğu bölgelerde genelde e, kullanmak gerekiyor. Zaten otomatikman araba çalıştığında bu açık geliyor. otuz beş kilometreye kadar yaklaşık ses yapıyor. Daha sonra hızlandığınızda zaten o sesi açık da olsa kesiyor. Ama bu tuşu kullanırsanız e, düşük hızlarda da o sesi kapatmış oluyorsunuz. E, elektrikli arabanın sessizliğiyle yol almış oluyorsunuz ama bu insanların olmadığı yerlerde yapmak daha güvenli olur tabii ki de. Ön ekranımız T F T ekran şu şekilde. E, sol tarafta pil, sağ tarafta hızımız gösteriyor. Anlık tüketimimiz gösteriyor. Burada yol bilgisayarı verileri değişebiliyor bu, bu silecek üzerindeki şu tuş vasıtasıyla. Şöyle yapalım. Hı. Kaç bin kilometrede olduğunu gösteriyor. Bakım süresini vesairesini gösteriyor. Kaç kilowatt ortalama tükettiğini gösteriyor. Tüm detaylar var burada. Anlık tüketimi daha çok göz önünde tutmak için ben kullanıyorum. Start stop tuşumuz burada yer alıyor. E, multimedya kontrolümüz klasik tüm Renault'larda olduğu gibi alışık olduğumuz şekilde burada yer alıyor. E, far sensörümüz, yağmur sensörünün ayarları, hassasiyet ayarları buradan oluyor. Far sensörü zaten otomatiğe buradan alınıyor bu şekilde. Burada sadece aynalarımız var. Gördüğünüz gibi güneşliklerde ışık yok. Ee, sağ tarafta aynı. Burada aydınlatma grubumuz var. Böyle bir koku difüzörümüz var. Bu arabada fabrikadan çıkma böyle bir güzellik yapmışlar. Ee, kokulandırma var. İçinde iki tip koku var. Şöyle küçük kasetleri var. Çıkartıp göstereyim. Gördüğünüz gibi iki tane, bir sağda bir solda. Bunlar birbirinden farklı kokular. Ama en son bakımda mesela yenilenmedi. Ben söyledim bunun yenilenmesini. Ama artık e, bu ürünün gelmediğini söyledi Renault Mais. Dolayısıyla yenileyemedik. Artık koku verme özelliği kalmadı yani. Şurada böyle güzel bir göz var. Buraya ben daha çok şarj kartlarını kullanıyorum. İşte cüzdan müzdan telefon atılabiliyor. Şöyle bir torpidomuz var. Torpidonun içi gayet geniş, derin, güzel, kullanışlı. Kapı ceplerimiz dediğim gibi burada yer alıyor. dört hoparlörün önündeki kapı üstündekiler burada. Burada da tweeterlarımız var önünde gördüğünüz gibi. Ses sistemi güzel. Özel bir ses sistemi değil ama keyif alıyorsunuz dinlediğiniz müzikten. Böyle bu ne demiyorsunuz. Evet, bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi e, burada bir şundan da bahsedeyim. Burada bir vites topuzu var ama bu arabada bir şanzıman yok. Bu sadece alışılageldiğimiz normal araba algısı yaratmak için, insanların alışık olmadığı bir tarz olduğu için günümüzdeki gibi seçici kullanmamışlar. O dönemde seçici de, vites seçici de pek kullanılan bir şey değildi zaten. Normal alışık olduğumuz bir vites topuzu koymuşlar ama aslında sadece ileri ve geri ayarlayabildiğiniz tek oranlı bir durum var burada. Direkt bataryadan elektrik akımı motora iletiyor ve motor dönüyor. Arada bir aktarma organı yok aslında işin özünde. Evet, şöyle D'yi alalım ve harekete başlayalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sürüşe başladım. Gördüğünüz gibi sessiz sessiz gidiyorsunuz. Kapılar otomatik kilitleniyor hareket ettiğinizde. Böyle sessiz sessiz hareket etmeye başlıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Geniş açıya da aldım videoyu. Şöyle yakıt tüketimini burada her an dediğim gibi şu şekilde takip ediyorum. Güneşli hava, yani çok güneşli. Dolayısıyla biraz görüşü engelliyor bu ekranda. Kameradaki görüşü ben rahat görebiliyorum ama kamerada size gösterirken biraz sorun yaşıyorum. Bu araba altmış beş K W olarak geçiyor ruhsatta. E, yaklaşık seksen yedi beygire denk geliyor diye söyleniyor ama e, hissiyatı daha fazla. Çünkü elektrikli araba olduğu için işte bir kayıp yok. Motorun ürettiği güçte, ısıyla, şanzıman aktarma organlarıyla vesaireyle bir kayıp yok. Ben Honda Civic vardı bende. yüz yirmi beş beygirlik bir arabadan döndüm, bunu aldım. Ee, ama mesela onun gibi gitmiyor demedim. Tabii onun kadar hızlı gitmiyor. Onun kadar yüksek hızlarda da çevik değil. Çünkü bu zaten çok yüksek hızlı arabası değil. Bu şehir içi arabası. Bunun hızı yüz otuz beş kilometre olarak veriliyor ama yüz kırk beş civarında gidebiliyorsunuz en fazla zaten. Dolayısıyla, e, o hızların arabası değil. Yani bu arabayla doksan beşe kadar, Eco modda doksan beşe kadar çıkabiliyorsunuz. Daha hızlı, yüksek hızlara çıkmıyor zaten. E, ama böyle normal modda da kullansanız yüz on ile yüz yirmi ile gideceğiniz araba maksimum. Çünkü daha fazlasında hem menziliniz düşüyor. Menziliniz düştüğü zaman da bu araba amacının dışına çıkmaya başlıyor. O zaman da keyif vermemeye başlıyor. Sonuçta bir yerden bir yere varmaya çalışıyorsunuz. Şehir içinde sınıra uyduğunuz zaman aslında bu arabanın menzili yeterli oluyor. Kural arabası bu. Kurallara uyduğunuz takdirde o da kurallara uyarak dediği şeyi yapıyor. Dediği menzili gidiyor. Şöyle şuradan dönelim. Bundan sonrasında çünkü çok da güzel yollar yok. En azından daha güzel yollarda kullanırız. Dediğim gibi motor gidiş olarak böyle. Ben size şimdi orası yokuş aşağı zaten ama ben düz bir yolda size zaten ilk kalkışında gösteririm manevra kabiliyetini. Şu an gördüğünüz gibi şurada yine göstermeye çalışacağım size. E, şarj etmeye başladı. Çünkü biraz yokuş aşağı iniyoruz. Yokuş aşağı indiğimiz zaman da şöyle araba rejenerasyona başlıyor. Bu arabada freni çok az kullanıyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Bu arabayı uygun olarak kullandığınız zaman menziliniz artıyor. Bunda böyle normal arabadaki gibi durmak istediğinizde frene basmaya yeltenmiyorsunuz da biraz daha öngörülü davranıyorsunuz. İleride yavaşlamanız veya durmanız gereken bir durumu gördüğünüzde ayağınızı gazdan çekiyorsunuz. Yavaş yavaş arabanın rejenerasyonla durmasını sağlıyorsunuz. Bu şekilde şarj ediyor araba. Hem kat ettiğiniz yolu ücretsiz gidip bir o kadar da hatta biraz menzil de kazanmış oluyorsunuz. E, rejenerasyonda tabii kaybettiğiniz gücün tamamını geri alamıyor. Yani yüzde otuz, yüzde kırk verimli diyorlar genelde buna. Yani yüz kilometrelik yolda maksimum geri kazansanız, arabayı ittirseler kırk kilometresini geri kazanırsınız. Yani siz hiç gaza basmasanız bile. Dolayısıyla hani kullanım esnasında bunu göz önünde bulundurmak lazım. Şu an mesela çok güzel bir yokuş aşağı uzun yol. Ben acelem de yok. Şu an yavaş yavaş gidiyorum. Gördüğünüz gibi şu an araba tamamen şarj ediyor.
seksen kilometre çıktı, yetmiş dokuzdu. Bakalım yokuşun sonunda kaça çıkacak. Bu arada böyle, böyle yokuşlarda biraz frenlemesi güçlü oluyor. Çok yavaşlatıyor. Ben mesela gaza çok az bir tatlı tatlı dokunuyorum. Şu an mesela normalde beş kilovatla şarj ederken ben gaza biraz dokunduğum için iki kilovata düşüyor. Ama akmaya başlıyor araba. Biraz hızlanıyor. Hem şarj ediyor hem biraz hızlanıyor. Bazen bu daha avantajlı oluyor. Yani şarj etsin diye iyice yavaşlamaktansa biraz akıttığınız zaman arabayı gittiğiniz yolu yakmadan, elektrik kullanmadan gitmiş oluyorsunuz. O kat ettiğiniz yol karınız oluyor bu sefer. Yani bunun böyle dinamiklerine iyi dikkat etmek lazım. Kullandıkça da alışıyorsunuz zaten. Şu an seksen bire de çıktı. iki kilometre kazanmış olduk ve nereden baksanız bir beş yüz metrede yol almış olduk aslında bu şekilde. Hız sabitleyicisini ve sınırlandırıcısının tuşlarını direksiyon üzerindeki şu tuşlar vasıtasıyla kontrol ediyorsunuz. Frenleme çok az yaptığınız için balataları çok fazla tüketmiyorsunuz. Bu arada balata değişimi çok uzun periyotlarda bir oluyor. Genelde değişmiyor neredeyse yani. Ee, onun dışında direksiyon üstündeki tuşlar, e, hız sınırlandırıcı ve sabitleyicisini ayarlarını yaptığınız tuşlar. Arabanın yol tutuşu çok güzel. Arabanın yolda hissettirdiği konfor çok güzel. Çok konforlu bir araba ki büyük jantlar konforu düşüren unsurlardır. Buna rağmen, e, bunda büyük jantlara rağmen gayet de konforlu bir araba. Yani benim kullandığım araba arasında bugüne kadar kullandığım en konforlu araba buydu. Ki ağır da bir araba. Bataryaların ağırlığından dolayı yaklaşık bir buçuk ton bir arabadan bahsediyoruz. Konfor konusunda sıkıntı yok ve bu yol tutuşuna da negatif yansımıyor. Çünkü piller tabanda, dolayısıyla merkez kuvveti aşağıya çekilmiş oluyor. Bu da size yol tutuş anlamında hani savrulmaları, yatmaları azaltıyor ve yola çok güzel oturuyor. Araba böyle tutuşu kaybettiği, sınırları aştığı aşamada bile kontrollü bir şekilde kayıyor. Bir anda dağılmıyor. Size toparlanmaya ve müdahale etmeye fırsat veriyor. Bu açıdan dinamik anlamda çok keyif aldım bu arabadan. Motor sesimiz yok. Hangi hıza çıkarsanız yok bu sebeple. E, yol sesi ve rüzgar sesini alıyor. Hatta şöyle söyleyeyim, bu arabada motor sesi olmadığı için diğer sesler daha çokmuş gibi geliyor. Aslında normal bir arabadaki kadar geliyor belki ama motor sesiyle beraber diğerleri bir kısım baskılanıyor. Mesela rüzgar sesini normal bir arabada yüz onla alıyorsunuz çünkü motor sesinin üzerine anca çıkıyor. Ama bu arabada zaten e, çok daha düşük hızlarda rüzgar sesini duymaya başlayabiliyorsunuz. Çünkü motor sesi olmadığı için o sesi baskılayacak başka bir ses yok. Yani arabanın zayıf olduğu ilk yerlerden ses almaya başlıyor zaten. Onun dışında ses olmadığı için ilk zayıf olduğu noktadan ses gelmeye başlayınca siz zaten ses almaya başlıyorsunuz. Ama onlar da yüksek hızlarda oluyor. Yani çok da şehir hızlarında rüzgar sesi, yol sesi rahatsız etmiyor sizi. E, şu an mesela hızlandım. Bu bayağı bozuk bir yol. Epey de sallanıyoruz. Bilmiyorum farkında mısınız şu an ama yaylanıyor, sallanıyoruz. Hiçbir tokurtu takırtı gelmiyor. Alt düzeninden de herhangi bir ses gelmiyor arabanın. O konuda bayağı iyi. Rüzgar sesi de gelmiyor şu an kulağıma ki havada da rüzgar var bugün. Rüzgarlı bir gün bugün. Ama gayet güzel bir şekilde seyahat ediyoruz arkadaşlar. Bu araba kendi kablosuyla yirmi kilovatla şarj oluyor. Ee, istasyon şarjıyla, yani yirmi kilovatlık tip iki kablosuyla beraber istasyonlardan yaklaşık bir saat on beş dakikada falan doluyor. Çünkü aslında bir saatte dolar, yirmi iki kilovat pil var. yirmi kilovatla elektrik alabiliyor. Ama istasyonlardan yirmi bir, yirmi iki tam basmıyor. yirmi buçuk, yirmi bir, yirmi bir buçuk arasında basıyorlar. Değişiyor. Bir de araba zaten son yüzde on, yüzde beşlere, hatta son yüzde beşte yani yüzde doksan beşin üstüne falan çıktığında Şarjını inanılmaz kesiyor. E, pillerin regülasyonunu yapmaya başlıyor. Boş kalanlarla dolu kalanları birbirine eşitleme yapıyor. Düzenleme yaparken de çok daha az, yavaş yavaş alıyor. Mesela, e, yüzde ya bir kilovatla yüzde beş doluyorsa normalde, e, o bir kilovatla o son yüzde beşte belki iki kilovat aslında elektrik alıyor onu dengelerken. Çünkü tam ölçüm de yapamıyor. O an anlık şoklamayla verdiğimiz için elektriği şişiyor zaten bir. E, sonra düzenledikçe oturuyor ve alabileceği, daha fazla alabildiğini fark ediyor ve almaya devam ediyor araba. Bu motor Q iki yüz on diye geçen bir motor. Dolayısıyla bu, e, özellikle İzmir İstanbul arasındaki oksijen tesislerinde daha yaygın var. Zorlu'nun bazı istasyonları var. kırk üç kilowatt A C plug diye geçen istasyonlar var. kırk üç kilowatt A C şarj verebiliyor onlar. Kendi kablosu üzerinde oluyor istasyonun. Diğer C C S soketler gibi. Onlarla kırk üç kilowatt alabiliyor. O zaman yarım saatte fulleniyor. yirmi dakikada falan, yirmi yirmi beş dakika arasında yüzde seksene geliyor. Öyle soketler denk geldiğinde uzun yol çok mümkün oluyor aslında bu arabayla ama yaygın olmadığı için, e, çok mümkün değil. İleride muhtemelen yaygınlaşacaktır. kırk üç A C verebiliyorsa sonuçta bu istasyonların da sayısı artacaktır. O zaman bu araba da uzun yollara daha böyle gidebilen arabalar olacak. Evet, ufak bir kesinti yaşadık. Şimdi devam ediyorum. A C istasyonlarda dediğim gibi yirmi iki kilowatt, hızlı A C kırk üç plug'larda kırk üç kilowatt alabiliyor. Onun dışında ev tipi şarj kablosu da tabii ki de kullandığınız adaptöre göre değişiyor. Ben Çin'den bir tane getirtmiştim. üç buçuk kilowatt saatte basabilen on altı amperle bir adaptör almıştım. Mesela onunla bağladığımda da üç buçuk kilowattla saatte on altı amperle ayarladığımda üç buçuk kilowatt saatte basabiliyor arabaya ve E, o şekilde de yine aslında yedi saatte sekiz saatte ortalama ev prizinden doluyor. Ev prizinden uzun süre doluyor ama gece mesela park ettiniz, sabaha kadar arabayı kullanmıyorsunuz. O zamanlarda şarj etmek çok mantıklı oluyor çünkü çok ucuza şarj etmiş oluyorsunuz elektrik olarak. Ya bunun deposu yirmi kilowatt alsa kilovatı yaklaşık işte bir yetmiş bir seksenden kullansanız on sekiz otuz altı liraya aslında yirmi kilowatt doldurabiliyorsunuz arabaya. Bu da gerçekten, e, seyahat ettiğinizde yani yüz kilometre bile gitseniz arabayla yüz otuz altı liraya otuz altı kuruş yakmış oluyorsunuz ki daha fazla gittiğiniz zaman daha fazla yakıyorsunuz. Gelelim bu arabanın menziline. Menzili düşük bir araba. Yani ısıtıcı çalıştırdığınızda, klima çalıştırdığınızda, eğim olduğunda, arabanın içinde kalabalık olduğunuzda hep menzili etkileyen faktörler bunlar. So-, soğuk havalar bataryanın kaybını arttırıyor. Bataryanın enerji kaybı artıyor. Aynı zamanda ısıtıcı kullanıyorsunuz. Sizin kullanımınızı da arttırmış oluyor. Rezistans kullanıyorsunuz vesaire vesaire. Ama mesela uzun yolda dikkatli kullandığınızda menzili de arttırabiliyorsunuz. Ben uzun yolda mesela Tekirdağ'a gittiğimde özellikle bunu deneyimledim. Gerçekten dikkatli kullandım. Menzile dikkat ederek kullandım. Full şarja çıktım. Yolda normalde bir kere şarj etmem gerekiyor diye düşünerek çıktım. Ama baktım ki yolda giderken tüketim verileri burada, onu da göstereyim. Anlık olarak takip edebildiğiniz ek-, ekranlar var. Tüketim ayrıntıları da var. Bir de böyle Driving Eco diye bir ekran var. Burada ortalama tüketim miktarınız mesela on altı nokta altı. Bu hala bir tık yüksek. on beş civarında geziyorsunuz aslında. Ben biraz test ederken yokuş mokuş denedim çünkü. O yüzden böyle biraz yüksek.
E, bu on iki buçuk on üçlere kadar düştü Tekirdağ'a giderken ben ve e, yüz otuz kilometre falan yol gittim. Hala da bir on kilometre gider, gideri vardı arabanın gösterdiği. Yani yüz kırk kilometreye kadar çıkartabildiğim oldu bu durumda. Ee, ama dönerken mesela aynı şey olmadı. Dönerken biraz daha eğim fazlaydı ve dönerken arabada daha fazla kişiydik. Dönerken mesela bir on beş dakika şarj etmem gerekti aynı yol dönerken. Ama çok büyük bir kayıp değil. on beş dakikada gittim bir lavaboya. Oradan bir çay aldım, içtim. Yanımda kardeşim vardı. Onunla beraber birer çay içtik ve geldiğimizde araba gayet yeterli menzil almıştı. Şimdi rejenerasyondan bahsettim ama şunu atladım. Onu da değinmek istiyorum. Rejenerasyonda sadece gazdan ayağınızı çektiğinizde değil de e, frene bastığınızda da rejenerasyon yapıyor. Bu da şu şekilde oluyor. Frenin belli bir kısmına kadar rejenerasyon yapıyor araba ve me-, elektromekanikle mekanik fren koordineli çalışıyor bu arabada. Mesela öncelikle motor freni, yani rejenerasyonu arttırıyor ve o şekilde şarjınız, şarj miktarınızı arttırıyor. Daha sonraki aşamada daha çok basarsanız e, mekanik olarak balatalar devreye giriyor. Diski sıkmaya başlıyor. Ama mesela bazı durumlarda şöyle de oluyor. Yol çok bozuk olduğunda rejenerasyondan dolayı tekerlek kilitlenmesin diye yolun o engebesinden dolayı elektromekanik freni bırakıyor araba, direkt balatalara sıkıştırabiliyor. Frene çok az bastığınızda dahi. Bu konuda şey çok güzel yapıyor ama geçişi çok güzel yapıyor, hiç anlamıyorsunuz. Yani hangi frenin sizi durdurduğunu veya devreye girdiğini veya hani o geçiş esnasında zayıfladı, öngöremediğim gibi durdu veya duramadı demiyorsunuz. E, rejenerasyonda nasıl duruyorsa balata devreye aldığında da aynı ivmeyle, aynı şeyle, G kuvvetiyle durmaya devam ediyorsunuz. Bu çok güzel bir şey. Genel olarak böyleydi arkadaşlar. Şimdi ben bu arabayı notere götürüyorum. E, satışını vereceğim. Bundan sonra ne alacağız bilmiyorum. Bakacağım. E, biraz sığamadığımız için dediğim gibi aldım. Biraz menzil, biraz sığamadık. Durumlar bu şekildeydi. Araba güzel araba. Bunların e, kırk kilowatt olanları biraz daha uzun menzile uygun olduğu için yine iyi ama şehir içinde kullanacaksanız bu da çok yeterli. E, çevreyi düşünmek açısından, yakıt verimliliği açısından, konfor açısından çok verimli değerlendirebilirsiniz. Tavsiye ederim arkadaşlar. Şu an bayağı bir yokuş çıktık. Buradan inerken altı yedi kilometre kazanmıştım. Çıkarken de yaklaşık bir on dört kilometre harcadım. Yani aslında e, ortalamada tam gittiğim yolu gittim. Yani çıkarken çok yakıyor ama aynı yolu indiğiniz zaman da kazandığıyla beraber aslında gittiğiniz kilometreye gitmiş oluyorsunuz. on kilometrede yirmi kilometre yakmışımdır da beş on kilometresini geri kazanmışsam inerken de yine on kilometre yakıt harcamış oluyorum. on kilometre yol almış oluyorum ortalamada düşününce. Durum bu şekilde arkadaşlar. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere. Bu çok detaylı ve güzel bir e, etraflıca inceleme olmadı. Biraz hızlı bir inceleme oldu ama sizinle paylaşmak istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorumlara yorum yazabilirsiniz. E, videoyu beğene, beğenirseniz çok sevinirim. Kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.